Türkiye'nin milli jet eğitim uçağı HÜRJET, Avrupa yolculuğuna güçlü bir adımla başlıyor. İspanya ile yapılan işbirliği kapsamında Avrupa savunma sanayinde de yeni bir dönemin kapısını aralıyor.
Por lo tanto, es un avión que tiene por delante toda su vida.
Hem İspanya hem de Türkiye için çok önemli bir dizi gelişme olacak.
El desarrollo está a mitad todavía y España sabe que hay un momento crucial en el desarrollo del avión.
HÜRJET bunun mihenk taşı diyebiliriz. Ama iki ülkenin sanayileri birçok başka konuda işbirliği yolları bulacak. Mesela insansız hava araçları, mesela Kaan.
Pienso que es
Yeni bir dönemin başındayız.
una apuesta de Turquía muy interesante porque el mercado de aviones supersónicos.
Türk savunma sanayinin son yıllardaki gelişimi gerçekten etkileyici. Türkiye, Avrupa için vazgeçilmez bir ortak olacak.
Guerra'ya göre Hürjet'in süpersonik özellikleri İspanya'nın filosuna önemli katkı sağlayacak.
Los factores que creo que han sido más importantes en la selección de este avión y en la colaboración entre los dos países son, primero, que el avión es supersónico.
HÜRJET İspanya için çok önemliydi. Çünkü F-5B'lerin yerine geçecek süpersonik bir uçak arıyorlardı. Diğer adaylar aynı özellikleri sunmuyordu. Bunun yanında Türkiye ve İspanya arasındaki hükümet düzeyindeki iyi ilişkiler, özellikle de ordular arasındaki yakın işbirliği çok etkili oldu.
Esto para España era muy importante porque se trataba de sustituir a los F-5B.
Guerra'ya göre anlaşmanın en dikkat çekici yanlarından biri İspanya'da kurulacak NATO eğitim merkezinde Hürjet'in kullanılması olacak.
Los aviones sin piloto, etcétera, han negociado una política decidida, encaminada hacia unos objetivos, da resultado.
İspanya'nın Badajoz kentine çok sayıda NATO pilotu gelecek ve HÜRJET bu merkezde kullanılacak. Bu da uçağın bir vitrini olacak. Tüm dünya Hürjet'i görecek. Bu işbirliği diğer ülkelere de yol gösterecek.
Digamos que Turquía ha pasado de ser un